Görüntüler soprano Remziye Alper Tanrıkulu tarafından kaydedildi.
Kameramı elime aldım artık çünkü şeyi tamamen kapatıyorduk. AKM'mizi, birinci AKM'mizi tamamen kapatıyorduk. Bir nostalji olsun çünkü bu kadar senelerce burada çok güzel anılarımız olduğu için.
Ünlü soprano, AKM binası kapanmadan birkaç gün önce kayda girdi.
Taksim'den başlayarak yavaş yavaş ileriye doğru gelerekten eski, yani eski demeyeceğim, birinci şeyimize, AKM'mizin dıştan başladım çekmeye.
Amacı yıllarını verdiği opera binasını anılarında yaşatmaktı.
Sanatçıların girdiği kapısına girdim ama hep bunları şeyde videomda çekerekten girdim. Sonra girişte birkaç arkadaşa rastladım. Onlarla biraz konuştum.
Sohbetin ardından ünlü soprano kayda devam ediyor.
Yukarıya çıktım. Yukarıdaki şeyimizde, salonumuzdan sahnemize giren bir yolumuz var. Oradan sahneye girdim. Sahne tamamen toplanıyordu.
Foyede balerin heykeli.
İzleyici kapısına girdim. Oradaki bütün duvardaki şeyimizin devlet sanatçılarımızın fotoğrafları vardı. Onları çektim. Ondan sonra bir tane çok güzel bir heykelimiz var. Bronz bir heykelimiz. Bir bale heykelimiz. Onu çektim. Çok severim zaten o heykeli.
Perukacılar.
Perukacılarımız, bizi giydiren arkadaşlarımız, yani kostümlerimizle ilgili şeylerimizi bize yardımcı olan arkadaşlarımızla, onlarla hepsinden birer röportaj yaptım.
Dekor bölümü.
Dekor yapan arkadaşlarımızla aynı şekilde konuştum. Onlarla neler yapmışız, dekorlardan nasıl bir çalışmalar yapmış, bunların üzerine ve kendilerine bunları anlattırdım.
Ve terzihaneler.
Terzanelerimiz var. Terzanelere girdim. Orada da tam bir şeyler hazırlıyorlardı. Prova salonumuz vardı. Orada işte temsillerden evvel bütün provalarımızı orada yapıyorduk. Oraya girdim. Orada da tam o sırada prova yapıyormuş bir bale grubu bale yapıyormuş. Onlarla konuştum.
Remziye Alper'in çektiği bu video yıllarını Atatürk Kültür Merkezi'ne veren sanatçılar ve çalışanlar için belki de bir hazine değerinde.